Selamlar, hoş geldin. Yeni bir bölümle birlikteyiz. Operasyona devam. Son bir yer kalmıştı sanırım. Bunları halletmeye çalışacağız. Şurada iki tane adam görüyorum. Acaba çağırabilecek miyim? Şöyle ıslık çalayım dedim ama. Bir tanesi hissetti. Gelecek herhalde buraya. Ya da birini gönderecek. Heh. Sakin ol. Sakin ol. Gel abi sen. Sen gel abi. Tamam. Çok güzel. Sen de gel. Gel. Buraya gel buraya. Gel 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 gel. Sen de gel. Çok güzel. Sen de gel abi. Başka var mı? Sanki bir tane daha mı vardı ya? Bana böyle geldi nedir? Öldürelim abicim seni de. Ha şurada bir tane var bak. Millete işkence yapıyor şerefsiz. Dayı sen git ya hadi. Hazineyi yağmala. Hop bu kadar. Tamam ne kaldı şimdi? Evet süper. Bu kadar mı? Ne oldu? Niye 3'te 4'te kaldı ya? Hayda. Bunları hallettik. Ben neyi gözden kaçırıyorum ya? Bir şey kaleleri aldım. Erzakları yaktık. Yani sorun ne? E tamam bak yapmışım. Bunu da yapmışım. Bunu da yapmışım. Yok bir şeyi kaçırıyorum ben ya. Ha bak işte burası. Herhalde sonuncusu bu. Şöyle bir etrafa bakayım yine de bir şeyler var mı? Ha? Baksana şunlara. Almadan gidiyorduk. Para paradır. Evet 8 level.
Gel abi. Atım benim, canım benim. Sensin benim tek sevdiğim. Ödül avcısı seni takip ediyor diyor sağ altta. İki tanesini hallettim diye hatırlıyorum ama bakın cesetlerim duruyor burada. İşte bu. Beleş item. Güzel. Şehirde hala belalı olabilirim. Bana saldırabilirler yani adamlar. İnsanlar. Kimse artık. Biraz yavaş gidiyoruz. Ne oluyor be? Aha, gördü. Görse de çok önemli değil. Bununla savaşmak istemiyorum şu an. Atım çok yavaş gidiyor ya. Yaralı mı nedir? Pardon. Ha, hala beni kovalıyor ya. Akıllı. Bak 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 hepsi nasıl da. Bunlar hala benden hoşlanmıyorlar. Şöyle dağın arkasına gideceğim de. <laughs> Selamun aleyküm. Geliyorlar mı bunlar? Bir dakika şöyle etrafa bir bakacağım. O ne? Kral mı o? Lan kralın orada ne işi var ya? Bu kim? Burayı bir temizleyelim. Şura var, şu var. Güzel. Çok fazla adam var ya. Başka? Sancak var. İyice böyle emin olmak istiyorum da baktığımı. Gözden kaçırırsam çok sıkıntıya sokacak beni ve daha da kalabalık olabilirler yani. Gördüğümüz gibi. Abi kuş olmak çok güzel ya. Başka birilerini göremiyorum şu an ama. Şöyle bir daha bakacağım. Farklı açılardan bakmaya çalışıyorum ki. Gözden kaçırdığım burada var mesela.
Yok, mutlaka vardır da. Şuradaki gibi. Yeter ya. Çok fazla adam var. Ama biz de boş adam değiliz yani. Bunu tek tek seferde öldürebilir miyim ya? Tek seferde öldüremiyorum. Şş, benim şu skillim niye yok ya? Olması gerekiyordu şu. İlginç cidden. Hayalet saldırı, E silahsız saldırı. Buna dalacağız mecburen. Çünkü çok güçlü. Belli. Ama bir tanesi yeterdi ya. Şuna bak, canı da gitmiyor ki adamın. O ne ya? Sakin ol. Okçular da beni vuruyor bak, çakallar. Lan kaç. Aha, bu çok kötü oldu işte ya. Ölebilirim şu an. Öl artık ya. Öl, sen de öl. Abi canım da çok az ya. Uf. Vallahi yoruldum ya. Abi yeterince. Allah, bir sen eksiksin ya. Herkes mi burada olur ya? Beni bulamaz herhalde ya. Şunu indireyim o sıra. Beni görmesin de. Dur bakayım. Ok yapmam lazım boş anımda. Ortalık fena karıştı. 7 level var. Onu alayım.
Şu an bunlara gerek yok ya. Ne lazım? Ok lazım. Yap abi. Son demlerimizi artık yapacağız. Ya bu o ne lan? Çakala bak ya. Abo. Of. Öl artık öl. Sen çok abarttın yani. Oh yoruldum ya. Oğlum kaç tane şey var? Bir de hepsi de güçlü yani. 9. Dayı dur ben şöyle çaktırmadan. Beni gördü mü o ya? Atlar mı aşağı? Neyse ki bunlar ezik yani. Hemen ölüyorlar. Şunları halledeceğim herhalde.
Those blue supply crates with the white owl are the ones I need to destroy. A single fire arrow should do the trick.
Şu an çok büyük sıkıntıya girdim. Sonumuz hayır olsun. Beni arıyor adamlar. Abi 9 levelde nasıl öldüreyim ben ya? O beni kesin bulacak ya. Öldürebilir miyim ki ya? Onu da bilmiyorum ki. Abi inanılmaz. Canı gitmiyor bile adamın ya. Yani bu herif bayağı bela olur yani bana. Buraya geliyor herhalde. Uf. Abi inanılmaz. Her an biri görebilir beni.
Şunu içeri taşıyacağım ya. Ortalıkta bırakmayayım. Şöyle atalım. Şerefsiz beni hala arıyor da. Şunu indireceğim. Beni mi gördü nedir? Bak geliyor. Ya dalsam mı ya? Aslında tek tek olsa alırım ben yine bunu. Ama yani lan yandık lan. Allah canını almasın ya. Sanki canım kokmuş gibi bir de yandık. Lan şu adam uyuyor mu nedir? Onu bir indiremez miyim ben? Ortalık çok karıştı. Vallahi uyuyor uykusunda. Vallahi geliyor. Oğlum sen gelsen ne gelmesen ne. Nereye gidiyor o anlamadım ki. Neyse bayağı bir temizledim yani. Bayağı. Şu an iyi gidiyorum herhalde. Şu yukarıda var bir tane gördüğüm. Şu sandığı alacağım. Al bakayım. Yani vere vere bunu verdi ama neyse. Başka gözden kaçırmayayım ya. Şurada meşale var, onu yakacağız herhalde. Dayı seni bir halledelim. Esirleri serbest bırak. Erzakları yak diyor. Tamam. Orada var. Yani bütün haritayı gezeceğiz. Belli oldu yani o iş. Eksi 30 ulus gücü. Vallahi koca ülkeyi ben deviriyorum ya. Şaka gibi. Başka adamınız kalmadı mı ya? Vallahi Polat Alemdar gibi. Herkesle ben savaşıyorum. Şunu bir alalım. 8 level yay. Güzel. Burada da bir şey verir. Allah. Bu kötü oldu işte. Dayı sen bir gel. Bunu da indirelim. Alt konum göster. Göstereyim. Selamünaleyküm. O nasıl bir sokmaktır ya?
Beni mi arıyor nedir? Bir heyecanlanıyorlar, bir panik oluyorlar. Allah. Baktılar ki cesetler ortalıkta geziyor. Takviye birlikler geliyor. İyi, çok iyi. Ne yapmam gerekiyor? Dur bir dakika ya. Şu kadar adamla gelmez herhalde ya. Takviye birlik dediğim bu mu? Yüzbaşıyı öldür diyor. Yüzbaşı nerede ya? Dur bir dakika ya. Ortalık çok karıştı. Yüzbaşı. Şunu bir indirelim. Lan vur öldür. Buralarda kimse yok. Arkasına dönerse sıçtı. Aha orada adam var. Adam var. Adam var. Geliyor. Arkasından dolanacağım. Huu. Allah geliyorlar. Köpekler geliyor. Adamlar geliyor. Takviye birlikleri geliyor. Dur bakayım etrafta varlar mı? Başka varsa ayva yemeyelim sonra. Sürprizle karşılaşmayalım. Bu ne yapıyor ya? Dayı sen bir git. Sonra başka var mı? Yok. Sen de git. Şu esirleri bir salalım. Bizim adamlar. Belki bir işe yararlar. Ha bir de kaldıracağız mı? Hayda.
Peşimden mi gelecek bunlar? Ha yok. Dayı. Hadi bakalım. Gençler savaşır mısınız? Öldürür müsünüz? Ne yaparsınız bilmiyorum. Herkes elini taşın altına koysun abi. Bunu öldürebiliyor muyuz? Hayır. Şunu öldüreceğim. Şu yardımcılar da gelecek de kurtla köpekle uğraşıyor. Şu 8'e dalacağım. Artık başı kalmadı. Büyük ihtimal bu da uğraştıracak bayağı. Sen ne yapıyorsun ya? Dur lan artık. Yaklaşamıyorum da. Dur bakayım şuradakini mi temizlesem? Adamları avlıyorlar. Vallahi adamlar ölmüş mü kalmış mı bilemem ben. Of. Ne vurdu be. Dur ben buna o sırada alabildiğim kadar vurayım. Hey, geldiler lan. Oha, kaç kişi geldi? Oğlum daha geliyorlar mı ya? Bu nedir böyle? Bütün o ülkeyi yok ettim ben. Başka var mı buralarda? Bir hazine kaldı herhalde. Yüzbaşı öldür, erzakları yak diyor. Erzağı da nereden bulacağız? Şunlar mı erzak? Yok. Gemi var. Domuzcuklar var. Abiler var. Liman diyor. Beni de görmesinler ya. Bunlar takım geziyor ya, deliriyorum ben ya.
Esirleri öldürüyorlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Vallahi heyecanlı yerinde kaldım. Ne olacak ben de bilmiyorum. Hepsiyle baş etmeye çalışıyorum ama zor yani, yoruldum şimdiden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara mutlaka bir şeyler yazın. Çünkü kanalın büyümesine çok önemli. Kendinize iyi bakın işte kısacası. Hoşça kalın. Bay bay.